Umurumda mı ki bu dünya? Arkadaşlar başlıktan da anladığınız üzere bugün sizlerle birlikte bot kapışması yapacağız. Evet, benim botum olacak ve düşman botu olacak. Şu an bir harita oluşturdum. Harita oluşturacağım. Harita oluşturma ile ilgili video gelsin mi? Gelsin diyenler otuz bir yaz. Ya, yok. Neyse beş like gelirse bunun devamını yapacağım arkadaşlar. Ama farklı bir haritayla. Öyle herkesin birbirine gireceği bir harita olmayacak. Cunus. Cunus. Arkadaşlar e, benim e, yaptığım harita birkaç dakikamı aa, Barley mi? Karşı bot kazandı da adil ya. Barley'cim bir bok yapar mısın? Ulan geri zekalı. <gasps> Kurtar kurtar. Ha tamam dur, kendisi kurtarıldı. Allah belanı versin senin gidi Barley'i. Karşı düşman kazandı da bu adaletli olmadı lan. Vallahi adaletli değil. Acaba ben gelsem mi lan? Bota yardım etsem mi? Allah belanı. Anani. Barley kanka sen bir şey yapar mısın? Abi bir dakika ya. Bu çok adaletli olmadı. Bir daha deneyeyim çünkü e, bizim takım güçlü ya, ikisinin de güçlü olması lazım bu arada. Yoksa saymıyorum. Aha bu. Grom mu lan bu? Neydi oğlum bunun ismi? Barley. Yok lan Barley robot. Onun ismini yorumlara yazın arkadaşlar. Anani. Hayır. Ne lan? Götümü kaptırıyordum. Oo, Bull Reis. Bull çıktı da haksızlık saymayalım. Aa bak Bull kardeş bak buraya kadar gelmesin çünkü sen öküzsün zaten. Bunun Türkçesi zaten boğa oluyor. Ani. Kim anlıyor? Koş. Bak Bull kanka bak. Sak geri zekalı aptal Bull.
Ayı bul. Ayı geri zekalı bul. Çüş öküz. Öküz hayvan oğlu hayvan. Bak iki saattir şunu yapamadın lan. Şunu. Şunu yapamadın. Allah Allah. Ayı gibi vurdu zaten Grom. Grom, Grom öğretmendi. Oh be sonunda arkadaş. Bota yardım etmek istedim yoksa. Çünkü Grom çok güçlü yani iki saattir şunu yap yap. Bak abi benim yardımım olmadan kazanamıyor işte. Ya arkadaşlar benim takımım olmayacak. Ben sadece geri zekalı. Öküzün hayvanı. Ulan çalı bırakmadın geri zekalı bu. Aptal ya, çalı bırakmadı. Lan çalıların içinden geçti, duvarın içinden geçti. Ebesinin nikahını s- Grom'a bir saldırsam sen. Sonra da karşıda iki tane olacak. Bu arada şuraları can yenileme şeyi koydum. Lan. Tamam. Ee, kırmızı takım birinci puanını aldı. Mavi takım sıfır. Gerizekalı bul zaten. Bul aptal ya. Oyundan kaldırsınlar abi. Bulu kaldırsınlar. Sponsor bul bul. Eş ve Melody. O gizemli karakter ve efsanevi karakter herhalde. Eş efsanevi mi? Nereden bileyim amk? Melody gerizekalı Melody. Takımınız kaybetti. Gerizekalı Melody. <gasps> Ananı. Din düşmanı, aptal, çöp düşmanı. Bütün dünya pörsünü sömürmüş. Allah'ın boğası. Allah'ın hipopotamı. Allah'ın dumbbell hıyarı. Geliyorum lan. Sen kaşındın eş. Bak mavi takıma o bombalarını kullanma. Anladın mı? Şuradan izleyeceğim ben. Melodi'yi. Melody biraz alsın. Ha bak hile kullanırsa arkadaşlar eş hile kullandığı için ona ben saldıracağım. Çünkü hile abi.
Şunu mesela siz Melodi olun. Siz hile der misiniz? Bence dersiniz. Baksana adam spamlıyor kardeşim, adam spamlasana. Hayır spamlamasana. Vallahi en son eş, eş kaybediyor. Hı. Her neyse. Ee, oh my god. Eş hile yaptığı için böyle bir şey yapacağız. Çünkü arkadaşlar Melodi ultisini kullanabilir ama eş bomba attığı için, yani ultisi çok güçlü olduğu için o yüzden saymadım. Ee, durum şimdi bir bir olsun. Edgar ve Bronk. Ya da ben versus bot haritası yapacağım. Bombasko. Lan gerizekalı Edgar'a niye gidiyorsun? Hay gerizekalı kafasız. Kafasızın gerizekalısı Bronk. Hay senin ananı da hiç sevmezdim Bronk. Edgar kazandı yüksek ihtimal. Bu arada Clash of Clans kulübümüz var arkadaşlar. Gelip unutmayın. Bu arada ben artık kulübümün, Brawl Stars kulübümün Düşünsenize yani. Bombaskı. Abi öldür lan, öldür. Daha ilk kez öldürdüm lan. Vasıfsız herif. Bak tamam bak bak böyle oyna oğlum. Sen keskin nişancısın. Vallahi böyle oynarsan daha güzel olmuyor mu Bronco? Ha siktir. Lan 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 lan. Çok güzel kapışma döndü orada. O ne biçim kapışma niye dedim. Ebesini. Zaten Edgar'ın kazanacağı belliydi. Edgar'a buradan bir alkış veriyorum. Yıldız oyuncu bak Bronk. Gerizekalı Bronk'cum. Aptal Bronk'cum. Bak ben var ya çıksam net alırım abi. Bize ne geldi? İnşallah güzel bir şey. Bu ne lan? Nani. Nani geldi bir de üstüne.
Nane'nin kaç canı? Hı. E, Barley'nin kaç? Barley fulldü. İkisininki aynı. E ne bok oldu şimdi o? <gasps> Lan ne oldu az önce? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Az önce e, Barley öldü, sonra Nani öldü. Nani aldı. Mavi takım bu seferlik alacak yüksek ihtimal. Gerizekalı herhalde bu robotlar. <laughs> Supercell kanka. Böyle çok garip olay abi. Değme değme Nani. Arkadaşlar bu arada noob davranış yapmayı değil. Süper şey Clash of Clans'ta isteyeniniz bir de Clash of Clans'ı karıştırmıyorum. Yani bununla ne alakası varsa bu serinin devamı için e, like atıp kanala abone olun. Bir de yandaki zil tuşunu açarsanız bu serinin devamı gelecek. Anam. Nani koş. Lan dur dur dur, bekleme uyarısı. Allah belanı. Tamam. Benim niye o, ben niye oraya girdim? Ben hakemim, hakemim. Yanlışlıkla gerizekalı portal beni attı o yüzden. Gel gel kameraya yaklaş, kameraya. Gel gel oğlum, bir şey yapmayın ya. Nani çok güçlü. Nani herhalde bunun ismi. Nani. Ben de Mortis. Vampir piçim. Tamam, Nani alacak yüksek ihtimal. Mavi takım puan eşitliyor. Durum iki iki. Üç olması gerekiyor. Bak beş puan beş alan kazanan geçti. Şimdi eşin hile yaptığı için orada puan olmayacak. Toplam iki iki herhalde. Evet aynen. Aha pen geldi. Mortis rengalecı. Lan benimle işin yok Mandi. Sen pen ile savaşacaksın. Pen alır. Bak mavi takıma güzel şey çıktı. Keskin nişan. Çüş. Gel la gel gel. Gel şişko. O kilo azat lan sen kaç? Kaç kilosun hayvan? Hayvan da var.
Biraz git. Kilo ver lan. Pen. Kalem. Kalemin ucu gibi. Geri zekalı. Ne beklersiniz? Ebinin nikahı. Neden bu haritayı yaptığımı sakın ama sakın sormayın. Bu video için yaptım var ya, çok uğraş. Bu arada harita nasıl yapıldığını da ben göstereyim. Göstereceğim bir gün. Gitsem ben diye vursam mı lan? İçimden geldi. Gel lan vurayım. Sadece bir tane. Yok vuramadım ya. Of. Tamam. Tamam. Pen kazandı. Pen, Pen ya zaten. Pen konuşamadım. Bakalım mavi takıma, mavi takıma Stu, karşı takıma Piper. Aman Lazali görmesin yoksa yakar bizi. O sırada Lazali'nin bana, o sırada Lazali'nin suya kızmış. Yok lan. Kim kazandı? Kim kazandı az önce? Ha, Piper ya da Stu alır. Stu robot. Stu içinden geçiyor. Piper'ın e, Piper şu an kimse kazanmadı arkadaşlar. Sadece Nani yok, sadece kimse ölmedi bu turda. Hayır, ultisini kullansa duvarı yıkacak lan. Hadi Stu yapar. Stu robot. Gel lan. Neyse ne. Neyse ne. Aile evinde oturuyoruz ya. Biraz rahatsız olursanız kusuruma bakmayın. Moving. Arkadaşlar Mortis bozuldu. Lan gitsene. Gitmiyor. Vallahi gitmiyor. Lan. Mortis bozuldu. Supercell Mortis bozuldu. Mortis bozuldu. Lütfen düzeltin.
Şu an mavi takım kaç? üç herhalde. E, kırmızı takım iki. Hadi bakalım. Kırmızı takıma güçlü bir şey gelirse kırmızı takım olacak. Nani. Hmm. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz. Nani alıyor arkadaşlar. Nani patladı. Ya da dört olan kazansın. Lan. Git lan oradan. Lan. Hakemin otur. Hakemin gittiği yere gidiyor. Evet arkadaşlar, mavi takım kazandı. Video bu kadardı.